Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün iftara, iftara hazırlık yapıyorum. Yalnız bugün erken girdim mutfağa.
Tabii ki hazırladığım harçtan da anlayacaksınız. Bugün e, şey yapacağım arkadaşlar, lahmacun. Şunu yıkamıştım. Evet, bunun da işi bitti. Bugün Allah kısmet ederse lahmacun yapmaya niyetlendim. Dünden yine birazcık ıspanak aldım. Geçen gün, geçen e, Ramazan'a girmeden önce yine arkadaşlar böyle lahmacun yapacağım demiştim. Ispanak almıştım. Ispanaklı ekmek falan yapayım dedim gözleme. Ama yapamamıştım. Evet, kamerayı ayarlayamadım. Bir dakika. Hı. Yapamamıştım çünkü lahmacun harcını çok yapmıştım. Onunla beraber pizzada hani çeşit yapayım dedim. Lahmacun, pizza, bir de e, ıspanaklı ekmek ama ıspanaklı ekmeği yapamamıştım. Çünkü çok olmuştu. Bakalım bugün kısmet olursa yapacağım. Nasip diyelim. Ne yapacağım? E, lahmacun ve ıspanaklı ekmek. Şöyle kıymamı da çıkarmıştım. Şunlar aşağıya. Şimdi videoyu hızlandırdım arkadaşlar. O bölümlerini. Şimdi ne koyuyorum? Tabii ki salça. Salçayı bol, bol koyuyorum. Ama içi yine çok yaptım sanırsam. Neyse, Rabbim konu komşuyla yedirmeyi nasip etsin. Şöyle. Arkadaşlar bu kullandığım sos. Böyle e, biber, sadece şili biber. Zambolalek deniliyor. Çok güzel bir acı. Bu bana soruluyor. Bir takipçim sormuştu. Ben de buradan göstereyim dedim. Salça koydum. Acı koydum. Tuz koyayım. Kırmızı toz biberimi hala doldurmadım. İnşallah dolduracağım. Onun hepsi anca. Şurada kırmızı toz biberim burada. Onu ben bir doldurayım, yoksa unutuyorum. Evet, tabii ki karabiber. Lahmacun içi hazırlıyorum arkadaşlar. İçim yine çok oldu. İnanın ki elim aza gitmiyor.
Evet ve sıvı yağ. Esasında koyu yağ da koyuluyor. Tereyağını çıkardım. Biraz erisin, dolaptaydı. Ee, biraz yumuşadıktan sonra tekrar bu harcın içine tereyağı da koyacağım. İçerisine sarımsak da koydum arkadaşlar. Bilmiyorum bir videoda gözüktü mü, hızlandırma olduğu için. Sarımsak da çok yakışıyor. Tavsiye ederim lahmacun içlerine. Şimdi bunu güzelce böyle karıştıracağım. Birbirine geçsin. Bir kutuda domates koydum. Domates dozesi. Bu böyle hazırlanacak. Kıymam daha tam çözüldü ama tam çözülmedi. O orada olsun arkadaşlar. Şu biberimi ben doldurayım. Dün karabiberi doldurdum. Bugün de şu kırmızı toz biberimi doldurayım. Kaşığı alayım da. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Sizin orada havalar nasıl? Bizim burada hava güzel. Ama tabii ki Emine bacınız, Emine kızınız üşüyor her zamanki gibi. Beni burada ablalarım da takip ediyor. O yüzden kızınız dedim. Bana kızım diye yazanlar var. Üşüyorum arkadaşlar. Sıcak da olsa üşüyorum. Evet, şurayı topladım. Daha iç bitmedi arkadaşlar. İçi devam edeceğim. Şurayı bir temizleyeyim. İçe devam edeceğim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Kamerayı açtım mı? Ben açmışım. Heh. Ayşe Demirtaş ablam, biliyorsunuz yorumlarda görüyorsunuzdur. Bana sürekli destek oluyor. Sizler gibi Allah razı olsun. Kah yorumlarıyla olsun, e, izleyerek olsun. Hatta iş yaparak, evde iş yaparken telefondan tabletini açıp tekrar tekrar videomu oynatıyormuş. Hepinizden Allah razı olsun. Buradan selamlar, sevgiler. Ayşe ablam bana dedi ki Emine, kullandığın salça bir bana ismini bir videonda söyler misin, gösterir misin? Ne yemeği yapmıştım? Ankara usulü e, et yahnisi yapmıştım ya arkadaşlar.
Orada bu salçam gözüktü kamerada. Tabi isim de yok. Herhalde ablamın hoşuna gitti. Abla Selin şaşırtmasın seni. Ee, salçam bu. İlk defa bunu geçenlerde videolarımda da söylemiştim. İlk defa beş kiloluk salça aldım. Esasında tam beş kilo da değil. dört kilo iki yüz. Bu Burcu'nun salçası. Biber domates karışık. Ee, bunu ben toptan almıştım. yirmi euroydu arkadaşlar. İndirimdeydi. Bu yirmi euro. Bu kullandığım da yine öncüydü. Bu öncü, bu Burcu. İki taneydi. Başka da salça yoktu. Benim de salçam kalmamıştı. Bulmuşken alayım dedim. Çünkü başka marketlerde, şu camı örtüp geleyim. Çünkü başka marketlerde bu salçalar yirmi dört, yirmi beş, otuz lira. otuz euro yani şöyle beş kilolu. Ben de yirmi euroya indirime gelmişken alayım dedim. Bayağı oluyor. Bir Burcu bir de öncü aldım. Bu öncü abla, öyle söyleyeyim. Öncünün ama elimde de Burcu var. Böyle büyük aldım. Bunu videonda söyler misin dedi. Ben de böyle videoma yer etmek istedim. Salça bu abla. Yani ben büyük şey böyle büyüktü. Böyle küçük kavanozlara doldurup üzerine tuz ve yağ koydum. Şadik anneden gördüm. Yağ ve tuz koyup lavabomun altına koydum. Serin yere, güneş görmeyen, ısı görmeyen. Orada bekletiyorum. Böyle böyle kavanozlara doldurdum. Bu kavanozları da biliyorsunuz atmıyorum ben. Evde değerlendiriyorum. Bir de bu salçam soruluyor. Salça değil aslında. Acı sos, sambololek. Şili biberi arkadaşlar, ezilmiş, öğütülmüş biber bu. İçinde katkı var mı bilmiyorum. Katkı derken hani sadece şili mi var, salça var mı bilmiyorum. Ama bunu her yerden temin edebilirsiniz. Bu Türk bakkallarında da var, Türk marketlerinde. Kaufland'da da gördüm, Linden'de de gördüm. Böyle küçüklü büyüklü kavanoz halinde, reklam değil. Bunu siz sordunuz diye sizinle paylaşıyorum. Tavsiye ederim, almanızı tavsiye ederim. Bunu İlknur aldı. Zaten kullanıyorduk. Bunu İlknur Çin makarnası falan yaparken içine koyuyor. Bunu mesela acı çorba seviyorsanız tencereye koymayın kaynarken. Kendi tabağınıza attığınız zaman da çok güzel oluyor. E, genelde ben yemekleri acı yapıyorum ama acısı az olduğu zaman çocuklar kendi tabaklarına bundan ekliyor. Onu da söylemek istedim. Çok konuştum. Hemen ben şu pit şey pizza değil. Şuraları toparlayayım ve şu harcımı devam karıştırayım. Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar bu arada. Evet. Güzelce suyumu ılındırdım. Şimdi hamur mayalayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ee, bir buçuk paket undan yapacağım. Dediğim gibi iç harcım fazla olduğu için kalanını da dolaba koyarım arkadaşlar. Gerçi ağızlar kapalı, fazla tüketilmiyor ama olsun. Bismillahirrahmanirrahim deyip Rabbim konu komşuyla yedirmeyi nasip etsin diyelim. Bir kurumaya attım. Şöyle iki tatlı kaşığı da toş, e, şeker değil, neydi? E, tuz. Bu kadar. Lahmacun hamurunu böyle yapıyorum ben. Yumuşak olmasını istemiyorum. Böyle gevrek piştiği zaman çıtır çıtır gevrek olmasını istiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Bir takipçim pişi tarifi istemişti benden. Ona da arkadaşlar pişi inşallah bir gün yaparsam yine tarif veririm de. Videolarım da var gerçi. Ona da e, çok az, yarım çay bardağı kadar süt, e, iki yemek kaşığı, yani yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, tuz, şeker, maya öyle koyup yoğuruyorum. Yani değişik bir şey yok. Böyle sade yaptığım da oluyor. Hani aynı bu şekilde bu hamurla pişi de oluyor. Çok güzel oluyor bence. Yani yapıp denedim. Oradan biliyorum. Denediğim için. Şimdi bu da ne katı ne de yumuşak. Yani güzel kulak memesi yumuşaklığında olması gerekiyor ki oklavayla açacağım ya, oklava değil pardon, merdane ile. Biraz daha su katayım. Böyle. Şimdi bunu toparlayacağım. Bu su yeterli. İyi, iyi yaşa İlknur.
Hayırlı yaş.
Evet arkadaşlar, ben hamurları yapmaya geçtim. Anca yaparım.
Ne yapıyorsun sen?
Lahmacun.
Diyorsun.
Lahmacun.
Sizler de kendiniz yapıyor musunuz arkadaşlar böyle lahmacun?
Benim eşim yapıyor.
İçi, harcı. Şuraya tut bakalım. Bu da oldu. Şunu. Olmadı değil mi daha? Kaşığı verir misin?
Bir biraz daha dursun. Kaşık al sana. Emine'nin kaşığı bu arkadaşlar.
Oo, oldu. Baksana altı da güzel pişti.
Evet. Bak orada bir bırak bırak.
Evet, kamera şu an nereyi çekiyor bilmiyoruz.
Vallahi ben de bilmiyorum. Şunu alsana.
Tamam, ben alırım ya.
Neredeyim ben? Heh.
Şurada pişenler de var. Biraz böyle havada. Biz ışığı niye yakmadık ya? Görüntü nasıl, güzel mi?
Oh, görüntü.
Bir tane hamur verir misin?
Bismillah. Elindekinin adı ne?
<laughs> Merdane.
Hmm. Ben adını unutmayayım diye başka bir şey hep söylüyordum.
Ha,
Ya.
doğrudur.
Oklavayla açabiliyor mu?
Hı hı.
Ben de.
Ama ben oklavayla açamıyorum biliyorsun ya.
Ben de açamıyorum.
Hiç açmadım. Açmak da istemiyorum. Açamam. Çok uğraştırır beni.
O ben eskiden şey açıyordum. Baklava
Hı.
yufkası açardım.
Tabii. Geçenki yaptığımız börek gibi değil mi?
Böyle incecik. Ee, millet kırk derdi, ben altmış yetmiş kat açardım. Öyle incecik incecik.
Ee, şu ışığı yakabilecek mi?
Yo.
Aa, ha, gel.
Aç gel. Gel kızım.
Gel gel.
Gel.
Ne yapıyorsun?
İyi. Şu ışığı yaksan anne kız.
Evet, görüntü nasıl bilmiyorum. Bir ışığı yak bakayım. <gasps> Bak ışıklı daha güzel, gördün mü?
Evet.
Valla arkadaşlar kamera şu an İbo'nun elinde.
Valla ben kalkamıyorum yerimden. Bana hiçbir şey söyleme.
Nasıl çekiyor, ne yapıyor? Fusboğun yeri mi çekiyor?
Valla ne desem yalan olur. Burada da iç har e, iç, iç, içi, iç harcı.
İç harcı, lahmacun iç harcı zaten arkadaşlarla beraber yaptık.
He. Okey. Neler neler attın içine.
Sen söyle bakalım, bir lahmacun içinde neler olur?
Valla değişik değişik şeyler olur.
Mesela bakayım bir şuna.
Kıyma olur.
Hı.
Yok, biraz daha suyunu çeksin.
Kıyma olur. Ben mesela bol soğanlı severim.
Kıyma. Evet.
Biberli,
Hı.
salçalı.
Hı.
Bazıları ince bulgur da atan oluyor, çok ince.
Maydanoz.
Onları biliyorum diye yani şey diye söylemiyorum.
Aynen. Sarımsak. Sarımsak çok yakışıyor.
Hı. İnce bulgurla atanlar da var, var biliyor musun?
Hmm.
İncecik böyle.
Lokantalar herhalde yapıyor onu.
Bilmiyorum.
Tamam ver, çok tuttun oraya ya.
Ya nereye tutayım ki ne ama?
Kızma.
Kızmıyorum. Beni çekme diyorsun, başın bağlı değil. E çekmekte zorluk çekiyor.
E, evet, başörtümü attım arkadaşlar. Çok sıcak oldu. Bakın güneşe. Maşallah Almanya'da güneş açtı. Sabah yağmurdu. Yani sıcaktı ama karanlıktı hava.
E ben de öyle zorluk çekiyorum.
Aynen. Evet. Oldu. Oldu mu?
Oldu tabii.
Pişenleri de oraya alıyoruz. Sen mi alacaksın?
Yok. Alamam ki ne ben.
Alamazsın, dur.
Hadi elini alsana. Eskiden öyle yapıyordu gençken. Bak işte. Heh.
O eskidendi. Bak nasıl koydum, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Heh, oldu oldu.
Gördüm. Oldu oldu. Tamam. Tamam.
Heh.
Tamam tamam. He, he, oldu oldu.
Kapat kapağını bakalım. Ne?
Salata.
Ne salatası?
Yapayım mı, soslayayım mı?
Aa.
Aa, kendine ufacık bir tabağa koy.
Aynen.
Al içinde karıştır onunla yağlı tuz falan atma.
Aynen. İlknur işe gidecek arkadaşlar, o yüzden. Salatayı yaptık. Salata İbo'dan bugün. Değil mi?
Hmm. Sürpriz salata.
Aynen. İlknur. İlknur. Salatayı versene bakayım bir, nasıl sürpriz salataymış bu. <laughs> Çok merak ettim. Ben mutfağa giremedim arkadaşlar. Oo. E bir, bir de kaşık ver bakayım neler varmış bunun içinde. Şimdi ben de şimdi ben de sana söyleyeyim neler var içerisinde İbrahim Bey.
Söyleyeyim mi? En alt katta yeşil soğan var.
İbrahim Bey. En alt katta.
Evet. Onun bir kat üstünde beyaz lahana var.
Hı hı.
Onun bir kat üstünde salatalık var. Onun bir kat üstünde marul var.
Hı.
Ondan sonra en üst katta da komşu olarak rukola koydum.
Komşu.
Şey, roka koydum, rukola diyorum.
Sosuna ne koyacaksın İbrahim Bey? İbrahim Bey, ben şimdi ev hani şey yemekteyiz var ya, dış sesim ben.
He. Tamam, beş otuz motor yağısı.
<laughs>
Ne konuluyor ki ne? Tuz, zeytinyağı, limon, bir şeker kaşığı ya da bir yemek kaşığı da sirke koymak istiyorum.
Sirke. Aynen. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hani geçen biz e, şeye gittiydik. Neydi mağazanın ismi ya? Dün git- gittik ya, neydi onun ismi?
Ha, komşuda pişer.
Neydi? Land.
Ayakkabı almaya, ceket bakmaya gittik ya.
He.
Neydi oranın ismi ya?
K.
Karstadt.
Heh.
Karstadt videomuza çok gülen oldu. <laughs> Kaybolduk ya.
Niye? <laughs> E, yanlış garaj kapısından çıktık, arabayı bulamıyoruz.
Arabayı kaybettik. Ama, ama katlıydı biliyor musun oranın e, park yeri.
Aynen. Aynen. Biz birinci aynen birinci kata çıkacaktık park yerine, biz ikinci kata çıktık.
<laughs> Evet, ben de videoyu izleyince fark ettim. İkinci kata inmişiz biz.
<laughs> Aynen, birinci kata çıkacaktık.
Giderken yürüyerek gittik.
O yüzden.
Aynen. Gelirken de asansöre bindiğimiz için katları karıştırdık.
Ya.
Ben arabayı göremeyince ne geldi aklıma biliyor musun? Arabayı çekiciler çekti.
Yok canım, orada nasıl çekiciler alsın?
Ay ne bileyim aklıma o geldi.
Çekici giremezsin oraya.
Bir de tam bizim park ettiğimiz yer boştu biliyor musun?
Evet. Dedim götürdüler arabayı.
Vallahi dedim çekiciler alıp gitti.
Park parasını ödemeden gitti araba.
Aynen. Ama bunu ileriye doğru atar mısın?
Atamam koyarım.
Neyse arkadaşlar, bizim bakın bir bakayım bir bu nasıl oldu pişenler. Hmm. Güzel, bol salçalı, acılı, maydanozlu. Beraber yaptık zaten. Ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar.
Allah ya Rabbi şükür.
Bakayım bir ona.
Biraz daha suyunu çeksin.
Evet, bu da suyunu çeksin. Ha? Ben de devam edeyim yapmaya. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videolarımızın devamı için ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım. Videomuza beğeni koyalım. Beğeni göster bu. Aynen öyle. <laughs> Video içeriği hakkında da yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videonun uzunluğuna bakayım, eğer uzun değilse tam idealse arkadaşlar. Şimdi ezanımızı da dinleyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.